Ne güzel çiçekler var. Rengarenk. Rengarenk. Bu nedir? Bu nedir böyle? Kokusu bir değişik. Bahçelerdeki sarmaşıklar çok güzel. Sarmaşıklar efsane. Söğütler, sarmaşıklar. Söğüt kaç yaşındadır kim bilir. Baksana. Ne kadar kalın. Ne kadar kalın. Söğüt. Veya yaşlı. 70-80 yaşında vardır. Bahçelerde beyaz çiçekler var. Bembeyaz, ne güzel. Söğütler, kavaklar dışarı sarkmış böyle. Bak yola sarkmış hep bahçelerden. Şuna bak. Ne güzel. Çiçekler, böcekler. Böyle güzellik. Erikler çıtır çıtır. Yemyeşil. Vitamin ve mineral. Şu güzelliğe bak. Çatır çatır ediyor erikler. Yemyeşil. Vitamin mineral, mineral deposu. Ne kadar erik var. Ne kadar erik var. Bol erik var. Vitamin, vitamin. Böğürtleyen var. Erik var. Daha ne olsun? Çilek var. Daha ne olsun? Doğanın hediyesi.
Bu otları ne otları böyle böyle? Uçuyor böyle şey deyince. Değişik bir ot. Bunlar deve dikeni. İş. Battı elime. Böğürtleyen bunlar da. Bir ay sonra yenir bunlar. Bir ay sonra yenir. Bu nedir böyle? Oo, çiçekli de çok güzel. Çok güzel gerçekten. Pembe çiçekler. Pembe pembe. Cevizin yanında pembe çiçekler var. Bu ceviz ağacı. Bu kırmızı çiçekler ne çiçeği böyle acaba? Efsane.